Şimdi size bir görüntü ekrana getireceğim. Yer Bursa Gemlik. Yer Bursa Gemlik. Bir ihtiyar amca çıkacak karşınıza. Hani şey diyor ya Devlet Bahçeli, işte yaşam, e, hayata bakış tarzı yaşa, e, Devlet Bahçeli'nin. E, bunu FETÖ'cüler yaptı, kapatalım bunları diyor, bunları e, sürelim edelim diyor. Bakış açısı bu. Ama bu amca, amca da e, Devlet Bahçeli'ye göre aslında bir FETÖ'cü. Onun bakış açısından, onun yaşam tarzından, çünkü protesto ediyor. Çünkü provokatör ya da Turgut Altınok'un deyimiyle ya da işte AK Partililerin deyimiyle provokatör. Amca belli ki yetmişin üstünde. Yer Bursa Gemlik. Bir seçim aracı AK Parti'nin ve aslanlar gibi birçok siyasetçinin yapamadığı şeyi yapıyor. Gidiyor elinde bastonu, o seçim aracının önünde duruyor. Arabaya yol vermiyor. Elinde de poşet var. Ve ondan sonra da ağzına ne geldiyse hakaret etmeden söylüyor.
Şuraya bak şuraya. iki yüz lira bu, iki yüz. iki yüz lira. Hayır, kimsine koyacağım. Burada gitmişim ben. Hayır, yer nerede Nerede? Hayır, Tevfik Yılmaz'ı da gökü dibine dalsın. Hadi gidin. Allah yerinizi batırsın. İnşallah.
Helal olsun amcasına. Gerçekten helal olsun. Birçok insanın yapamadığını, birçok siyasinin yapamadığını yaptın. Gerçekten helal olsun. Zaten eğer bir seçim kaybedecek olursa, bu seçimi daha doğrusu istediği yerleri alamayacak olursa iktidar partisi bu toplumsal uzlaşı sayesinde e, kaybetmiş olacak ve ekonomik sıkıntı, yani tencere, yani on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta etkisini gösteremeyen o tencerenin e, kaynayamayan veya zor kaynayan insanların yokluk ve açlık çektiği bu ülkede bu şekilde e, insanların hesap soracağını bu seçimde en azından düşünüyorum. Olabilir mi? Eğer sonuç A K P ve M H P e, aleyhine çıkacak olursa öz, özellikle büyük yerlerde e, bu işte bu amca gibi insanların çok düşünmesinden bu e, veya bu amca gibi insanların isyanından bu e, sonuç alınabilir diye düşünüyorum. Yani ekonominin kötü gidişatından. Siz bakmayın e, Devlet Bahçeli'nin işte FETÖ'cüdür bunlar, işte bunların dükkanları, evleri ellerinden alınmalıdır, şöyle yapılmalıdır, böyle yapılmalıdır. Bu ekonomik krizin sebebinin altında neler yattığını hepimiz biliyoruz ve işte amca gibi dik durursak eğer, amca gibi düşünebiliyorsak eğer e, sandığa gidip oyumuzu kullanabiliriz. Ha, o zaman muhalefet tarafında evet bir şey görmüyoruz. Söyleyiverin bana, bir ittifak yok. Ha, belki de bu daha hayırlı. Çünkü ittifakın muhalefette yaramadığını gördük. İktidarda yarıyor. Çünkü Türkiye'de demokrasi olmadığı için E, iktidarda olan parti ve ona destek veren partiler güçlerini kaybetmek istemiyorlar. Simbiyotik ilişkinin kralını yapıyorlar. Ve işte iktidar partisine destek veren o küçük partiler, M H P ve diğerleri, e, mevcudiyetleri, hayatta kalmaları, siyasi ikballeri bu büyük partinin e, e, iktidarda kalmasında. Eğer büyük parti zayıflayacak olursa ister istemez kendileri de zayıflayacak. Kendileri de nemalanamayacak. Siyasetten, oradan, buradan vesaire imkanlardan. Bu H D P için, özür dilerim, bu M H P için de geçerli, Hüdapar için de geçerli, işte D S P için de geçerli, e, ne bileyim ona hangileri destek veriyorsa tüm partiler için geçerli bir durumdan bahsediyoruz. Bu durumu kaybetmek istemiyorlar. Bu kadar net. Ha, muhalefette bütünlük bundan sağlanamıyor. Neden? Çünkü elde edilecek bir şey yok. Ortada rant yok, nema yok. Ancak seçilirsek baktılar ki on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta o da tutmadı. Aa, kopalım gidelim o zaman, kendi başımızın çaresine bakalım. Bölük pörçük bir muhalefetten bahsediyoruz. Ee, particik diyelim onlara demiş Hakan. Ee, Özgür Özel o fileyi al bakalım eline, çık meclisin kürsüsüne. Özgür Özel'in de o fileyi alıp çıkması gerekiyor. Ama onun şu anda halletmesi gereken çok daha farklı meseleler var diye düşünüyorum ben. E, paramız var ki ithal ediyoruz demişti eski bakan Bekir Pakdemirli. Hiç unutmuyorum Fatih Bey. Aynı. Para da kalmadı artık. Nereye kadar para dayanacak? Yani şey vardır ya, hani miras yediler vardır. Babadan anadan kalır da yer, aa, param çok. Ondan sonra aradan zaman geçer, hiçbir şey kalmaz. Ya ben bu paraları ne yaptım diye bakar millet. Heh. Ee, yine e, kaldığımız yerden devam edelim. İşte belki de bu ekonomik kriz, bir de bu e, ülkeyi yöneten zihniyet, baskıcı zihniyet şehirlerde olmasın, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, Çanakkale'de, büyük şehirlerde olmasın diye düşünüp bir toplumsal mutabakat belki sağlanabilir. Olabilir belki, bilemiyorum. Bunu bize zaman gösterecek.